Kendilerine ödüllerini vermek üzere okul müdürümüz Sayın Hikmet Arslan'ı davet ediyorum. Çınar Mahallesi İmam Ahmet Şimşek'i de buraya bekliyoruz. İlçe çapında düzenlenen kitap okuma yarışmasında okulumuzu temsil edecek velilerimiz de ödüllerini Okul Aile Birliği Başkanı Sevda Namlı takdim edecektir. Ödül alacak velilerimiz Sayın Hatice Pehlivanlar ile Nuray Kaya'ya ödüllerini vermek üzere Okul Aile Birliği Başkanımız Selda Namlı'yı buraya davet ediyorum.
Velilerimiz kitap okumada bizi çok iyi desteklediler. Kendilerini gerçekten gönülden tebrik ediyoruz. İlçemizde de dereceye gireceklerine inanıyoruz.